İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Neydi ilk sorumuz? Combo box'a girilen e, seçime göre ne yapacak? Arka plan rengini değiştirecek. Bir tane combo box ekledim. Text'ine ilk olarak renk ne gözüksün? Kırmızı. Items özelliğine gelelim. Bütün renkleri ekleyelim. Hangi renkler olsun? Kırmızı olsun. Mavi olsun. Bir de sarı olsun. Siz istediğiniz kadar renk ekleyebilirsiniz. OK dedik. Butona tıkladığı zaman dediği için hemen çift tıklayıp click olayına kodlar yazıyoruz. Switch'i ilk anlattığımız zaman arkadaşlar değişkene herhangi bir değişken oluşturup o değişken içerisine attığımız değere göre bakmıştık. Burada gerek yok. Switch diyorum. İki defa tab tuşuna basıyorum. Nereye bakacak? Combo box birin text'ine bakarak işlem yapacak. Evet, case'lerimizi yazalım. Case yani eğer, şimdi değişken eğer sayısal bir ifade ise çift tırnağı almıyorsunuz. Eğer text ise çift tırnak içerisine almak zorundasınız. Evet, çift tırnak ne ise, kırmızı ise iki nokta üst üste. Evet, burada arkadaşlar şu anda bulunan formu biz şöyle ifade ediyoruz. This yazıyoruz. Yani şu anda bulunan formun, şu anda bulunmuş olan formun back color'u eşittir color nokta red. Ne yapacak arkadaşlar? Case yani combo box'ta e, seçili olan ifade kırmızı ise ne yap? This şu anda aktif olan formun e, back color arka plan rengini ne yap? Kırmızı yap. Daha sonra break deyip ne yapıyoruz? Sonlandırıyoruz. Daha sonra case, hatta şunu hepsini yazmamıza gerek yok. Şunları kopyala yapıştır yöntemiyle alalım. Kontrol C dedik. Kaç tane vardı? üç tane renk vardı. Kırmızı vardı. Mavi vardı. Bir de sarı vardı. Color nokta <clears throat> mavi, blue. Evet, sarı ne? Yellow değil mi? İngilizcesi. Evet. Bunların dışında herhangi bir değer girildiği zaman da message box da show diyelim, ne yapsın? Uyarı mesajı versin. <clears throat> Hatalı seçim. Evet, çalıştıralım.
Evet, kırmızı olduğu zaman arka plan kırmızı, mavi olduğu zaman mavi, sarı dediğimizde ne yaptı arkadaşlar? Şurada bir sorun var galiba. Case sarı, evet, büyük küçük olayı. Bunu arkadaşlar yani şu anda e, karşımıza çıktığı için söyleyeyim. Bakın buradaki S küçük ama benim combo box'a girmiş olduğum değer sarı büyük olduğu için sorun çıkartıyor. Bakın şuradaki S büyük harf. Şimdi arkadaşlar bunu e, daha sonraki anlatacağımız to upper, to lower e, metodunu kullanarak çözebiliyoruz. Tabii şu anda basitten aldığımız için olayı şimdi anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Şimdi çalıştıralım. Sorun çözülecektir. Evet, kırmızı dedik. Uygula. Mavi. Uygula. Sarı dedik. Uygula dedik. Sarı yaptı. Eğer klavyeden herhangi bir şey girildiği zaman uygula dediğimiz zaman ne yapacak? Hatalı seçim diyecek. Tabii ki biz daha ileriki dersimizde mesela buraya girişi yasaklayabiliyoruz. Kullanıcının dışarıdan herhangi bir girişini yasaklamak için farklı kod satırları var arkadaşlar. Bir daha tekrar edeyim arkadaşlar. Mesela dedim, buradaki harfler nasıl yazdıysanız hepsini büyük ve hepsini küçük, artık hangilerini büyük hangi küçük yazdıysanız ne yapacaksınız? O e, combo box'a da aynısını yazmak zorundasınız. Şimdilik tabii ki ileriki aşamalarda to upper, to lower komutunu gördüğümüz zaman artık bunları da yapmanıza gerek kalmayacak. Bir iki ekleme sayesinde ne yapacağız arkadaşlar? Bu sorunu çözmüş olacağız. Evet, bu örneğimizde bu kadar arkadaşlar. Gelecek örneğimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.